Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Yazar ve akademisyen Ali Özek vefat etti. Şimdi detaylarını sizle paylaşacağım. Ondan önce ufak bir hatırlatmamızı yapalım. Videomuzu beğenirseniz beğenmeyi ve bizlere abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Bir süredir hastanede tedavi gören yazar ve akademisyen Profesör Doktor Ali Özek geçirdiği kalp krizi sonucu 89 yaşında hayatını kaybetti. İslami İlimler Araştırma Vakfı İSAV Başkanı, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Emekli Öğretim Üyesi ve yazar Profesör Doktor Ali Özek 19 Nisan'da Fatih Camisi'nde kılınacak cenaze namazının ardından memleketi Muğla'da son yolculuğuna uğurlanacak. Özek'in cenazesi Fethiye Doğanlar Köyü'nde toprağa verilecek. TBMM Başkanı Şentop'tan taziye mesajı. TBMM Başkanı Mustafa Şentop, yazar Profesör Doktor Ali Özek için taziye mesajı yayımladı. Şentop sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda, "Öncü alimlerimizden Profesör Doktor Ali Özek hocamızın vefatını üzüntüyle öğrendim. Kendisine Cenab-ı Hak tarafından rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum" ifadelerine yer verdi. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizlere abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.